Hak kelimesinin çoğulu. Evet, bir sonraki soru. <laughs> Bir bölüm bildiğiniz gibi sadece bir bölüm olmakla da kalmıyor. Hakla da ilişkili. Hani onun romantizmine bence şu an burada girmeyeyim. Ama dediğim gibi hukuk hem Türkiye'de hem de dünyadaki en önemli kavramlardan bir tanesi. Ve sadece bir tane anlamı yok. Sizin haklarınızı, ödevlerinizi, her şeyi içine alan böyle çok geniş bir kavram. Hukukta eğitim aslında iki ana başlığa ayrılıyor gibi bir şey. Böyle bir genel olarak kamu hukuku var, bir de özel hukuk var. Ne demek bunlar? İşte kamu hukuku sizin devletle alakalı olan hukuk sisteminiz. Mesela bir anayasa hukuku, bir idare hukuku. Bunlar hep devletle alakalı olduğu için kamu hukuku kısmına giriyor. Bir de özel hukuk var. İşte ticaret hukuku olsun, aile hukuku olsun, özel şirketlerle ya da sadece özel şirketler olmak zorunda da değil, devlet haricinde kurumlar ve kişiler. Bu kişiler sadece gerçek kişiler olmak zorunda değil, tüzel kişiler de olabilir. İlişkileri düzenleyen hukuk dalları genellikle özel hukuk altında yer alıyor. Bunun dışında eğitim olarak nasıl bir eğitim alıyoruz diyorsanız şöyle oluyor. Mesela bir olay var. Bunun teorisini öğreniyorsunuz ve bir pratik oluyor. Pratikte onu uygulamanız isteniyor sizden. Hocalar işte zaten öncelikle gelirler, teoriyi anlatırlar. Sonrasında özel olarak böyle bir pratik dersi yaparlar. O pratik dersi de atıyorum en basitinden. Boşanma mesela Medeni Kanun'un işte şu maddesinde şu sebeple boşanma sebepleri sayılmıştır der. Ve sonra size bir olay verir. İşte der ki Ayşe Hanım'la Ahmet Bey şu tarihte boşanmaya karar vermiştir diye hikayeye girer ve sonrasında olaylar gelişir. Ardından size sorar. Burada ne olduğunu düşünüyorsun? Siz de dersiniz ki bence burada şu sebeple boşanma sebepleri oluşmuştur ama işte olayın teknik ayrıntılarını verirsiniz. Sınavda da genel olarak buna yönelik sorular sorulur. Yine bir hikayeleştirme yapar hocalar. Bu hikaye üzerinden sorularda bildiğiniz şeyleri, teoriyi uygularsınız. Ya da bunun haricinde direkt sadece bilgi soruları da sorabilirler. İşte der ki şu maddede geçen boşanma sebeplerini veya en basitinden başka bir şey olsun, tüzel kişilerde kişiliğin sona ermesini veya bir teoriyi anlatınız der ve geçer. Metin soruları olarak geçer bunlar da. Böyle işte genel olarak ikili bir ayrıma sahibiz. Tabii ki oluyor. Devlet üniversiteleriyle vakıf üniversiteleri aslında çok geniş bir kavram. Böyle özel olarak şu devlet üniversitesiyle şu özel üniversite arasında fark var mı sorusu biraz daha böyle size net cevap verebilir. Ama böyle genel olarak bir cevap verecek olursam, vakıf üniversitelerinde aldığınız eğitim ya daha rahat bir öğrencilik hayatı geçiriyorsunuz. Ama bu demek değildir ki üniversitelerdeki eğitimin kalitesi kötü. Böyle bir şey kastetmiyorum şu an. Sadece hukuk bölümüne yaklaşma tarzından bahsediyorum. Ama genel olarak baktığınızda öğrenci sayısının çok fazla olması mesela devlet üniversitelerinin çoğunda ortak olarak görülen bir durum. E bunun da çeşitli eksileri var. E vakıf üniversitelerinde baktığınızda kaliteli hocaların olduğu üniversiteler var. Ama devlet üniversitelerinin de tabii çeşitli artıları var kendilerine göre. Toplumda ne deniyor? İşte hukuk oku evladım, maymuncuk anahtarıdır. Her kapıyı açar. Yani aslında biraz daha öyle sosyal bilimleri düşündüğünüzde.
Hukuk okursanız diplomat da olabilirsiniz. Avukat zaten olursunuz. Hakim, savcı da olabilirsiniz. Çünkü bunlar zaten hukukla direkt ilişkili şeyler. Ama dediğim gibi hukukla böyle direkt ilişkili olduğunu düşünmediğiniz alanlarda da meslek edinebilirsiniz hukuk okuyarak. Yani çok geniş bir alanı var. Yani YouTuber bile olabilirsiniz yani. Yok. O tamamen sizde biten bir şey arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi yani bir bölümü bitirip o bölümle hiç ilgilenmeyen insanlar var. Eskiden hukuk oku, mesleğin garanti, tıp gibi insanlar diyordu belki de, bunu bilmiyorum ama şu an için düşünürsek böyle bir durum yok. Gayet de hoşunuza gitmeyecek işler yapabilirsiniz. Hoşunuza gitmeyecekten kastımsa şey işte yoğun çalışma saatleri, sizi tatmin etmeyen ve kazanç olarak da böyle mutlu olmayacağınız işler yapabilme ihtimaliniz tabii var. Olay sizde bitiyor. Sizin kişilik özelliklerinizi göz önüne almanız gereken bir bölüm hukuk. Neden? Eğer siz karar almaktan hoşlanmıyorsanız, eğer siz bir şeyi savunmaktan hoşlanmıyorsanız, eğer siz en basitinden inisiyatif almaktan çekiniyorsanız hukuk bölümü sizin için ne kadar uygun bence bir daha değerlendirin. Ama dediğim gibi hukuk bölümünü tercih ettikten sonra ne yapmak istiyorsunuz? Bu da önemli bir soru. Eğer siz akademisyen olup hocalık yapmak istiyorsanız bu sefer değerlendirmeniz gereken şey, ben gerçekten hukuk teorisini seviyor muyum? Ben gerçekten hukuk öğretmeyi bir hayat biçimi haline getirip meslek edinip mutlu olacak mıyım? Ama avukat olmak istiyorsanız, hakim olmak istiyorsanız, savcı olmak istiyorsanız dediğim gibi kendinizin hayattan ne istediğinizden tutun da kişilik özelliklerinize kadar çok geniş bir değerlendirme aralığı var. Bunları göz önüne almanız gerekiyor. Bu mesleği neden tercih ettiklerini ya da daha doğrusu bu bölümü neden tercih ettiklerini insanlar bence iyi düşünmeliler. Çünkü biraz daha böyle soyut bir öneri olacak bu ve biraz daha bireysel bir öneri olacak bu ama tabii ki şey olacaktır. Seçtiğiniz bölümün size ne kadar kazandıracağını doğal olarak soracaksınız ve merak edeceksiniz. Ama sırf işte avukat olalım, abi çok, çok iyi paralar kazanılıyormuş ya avukatlıkta falan mantığıyla bölüme yaklaştığınızda ve burada bir haklar durumu var, insanların hakkı var ve insanların hayatına dokunuyorsunuz ve onların hayatını geri dönülemeyecek bir şekilde değiştiriyorsunuz. Bu işlemi sadece maddi kaygıyla yaptığınızda ben ortaya çok iyi bir sonuç çıkabileceğini zannetmiyorum. Bu çok iyi sonuç sadece sizin şey açısından değil, böyle kötü bir şeyi kastetmiyorum. Sizin yaptığınız işin kalitesini de bence etkiler. Bu yüzden bu bölümü eğer seçiyorsanız gerçekten hukuk okumak istiyor olduğunuz için seçin. Gerçekten bu alana tutkun olduğunuz için seçmeniz gerekiyor. Yani sırf özellikle maddi kaygılarla hani seçilebilir tabii ki. Ama ya şöyle mesela doktorluk da öyle, tıp bölümü de öyle. Ya düşünsene abi üç gün boyunca nöbet tutuyorsun. Mesela sana ne kadar para verirlerse versinler üç gün boyunca doğru düzgün uyuyamamanı telafi kolay kolay etmez bu. Dediğim gibi neden? E işte bu yüzden tıp bölümü aslında bir tutkuyla yapılan işte bir meslek, işte tutku mesleği. Ben hukukun da böyle olduğunu düşünüyorum. Bu demek değildir ki sizi bir bölümü seçerken onun maddi getirilerini de hesaba katmayın. Tabii ki katacaksınız. Ama sırf bu şiarla mesleğe girmek, ya bence hangi meslek olursa olsun, hangi bölüm olursa olsun zaten iyi değil. Ama hukuk gibi böyle çok hassas bir bölümü düşündüğünüzde Daha da önemli bir mesele oluyor bence bu. Bunu göz önüne almalı arkadaşlar.